Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Saruhan. Bugün sizlerle Hypixel Skywars'tayız. Bugün videomuzda Skywars oynayacağız ama iki başlığımız var. Birincisi sadece telly bridge yapabiliyorum. İkincisi Insane oynuyoruz. Şöyle sola Insane'e girelim. Şöyle mouse'un çok sesini duymayabilirsiniz arkadaşlar. Biraz sessiz oynamaya çalışacağım. Sağ üstte gördüğünüz gibi sekiz on altısı. Şöyle pek daha Hypixel Skywars'ını bilmiyorum. O yüzden biraz yavaş olabilir. Evet arkadaşlar. Şöyle Allah oluyor. Hop. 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 Hayır, hayır. Hayır. Rastgele bir haritaya girelim. Görüyorsunuz nasıl draft yapıyorum. Hadi be maç. Şöyle biraz kadroyu çekeyim lazım. Evet arkadaşlar şimdi hop hop hop. Gördünüz mü? Hop hop hop. Hayır. Bol fail'lı bir videoyla devam ediyoruz arkadaşlar. Tamam. Şimdi şöyle bol, bol fail'lı bir video. Bu arada biraz lagım da olabilir arkadaşlar. E, malum Hypixel. Şunu da şuraya.
Hop hop hop. Bu arada arkadaşlar tam şu anda sağ üstten çıkan yerden Shorts kanalıma da abone olabilirsiniz. Allah Allah Allah. Hayır hayır. Orada da Telly bridge clutch yaptığım bazı zamanları atıyorum. Şu an iki video var orada. Ç- e, çalışırken yaptığım teli ve e, çalışırken yaptığım clutch'ı gösteriyorum. Şöyle kır, kır, kır. Hemen giy, giy, al, giy, al, al, al. At, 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 at. Al, al. Tamam. Aydas. Hop, hop. Hop. Şeyle, speedle teli yaptım. Hop, hop, hop. Çık, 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 çık. Şok. Hayır. Gördünüz mü? Bir can vardı. Bir can. Bu arada arkadaşlar e, bu videoya on like gelirse, yok on like çok oldu. beş like. Haydi çok bir şey istemiyorum. beş like gelirse güya kazmayla beni keseceksin. Kazmayla dedik, kılıçla keser tabii. Ve clean up. Evet, lafıma devam edeyim. yedi like gelirse e, ben çok iyi oynayamıyorum, nasıl iyi oynuyorum, oynayabilirim diye düşünenlere e, taktikler vereceğim. Nasıl taktikler? İşte böyle envanterde nasıl hızlı slot. Bildiğiniz gibi scroll tuşunu çevirdiğinizde böyle envanterde e, şey yer değişiyor. bir iki üç dört ve ben basamıyorum diyenler için bir iki üç dörde basmadan e, nasıl şey yapabileceklerini göstereceğim. bir iki üç dört beş diye geçeceklerini. Şöyle. Hazır. Hop. Hop.
Bu arada Telly bridge de sarıyor arkadaşlar. Lunar Client nasıl bir F P S boost'tur? Şu an arkadaşlar normalde ben biliyorsunuz CraftRise videolarımı izleyenler e, ben donmadan duramam en düşük ayarlarda. Şu F P S boost ayarlar vardır ya. Yani onlarda donmadan duramam. Allah! Ama nedense bu Lunar Client'te şu an shader açık arkadaşlar. Şu an oyunun shader'ları açık. Kendi shader'ları. Başka shader'lar da açabiliyorum da bilgisayarım kaldırıyor da. Onlarda da chunk yüklenmiyor. Hata veriyor chunklar. Yani böyle Lunar Client'te daha fazla video gelmesini isteyenler like atsın. Sen güya beni düşüreceğim. Hı? Ne? Biraz havada çok güzel oturtmadım mı? Kabul edelim. Bir de arkadaşlar Lunar Client'te şöyle zoom yapıyorsunuz. Hani biraz daha yaklaştırabiliyorsunuz ya. Onun nasıl yapıldığını bilenler lütfen yorumlara bekliyorum. Şöyle kır. Bu da son elimiz olsun. Bu arada arkadaşlar artık daha iyi editli videolar atacağım. Böyle on beş dakikalık editli atmayacağım artık. Oo, oo. Şşş, sakin kardeş. Sakin. Şık şık şık. Hop hop. Hayır. Bir, bir, bir el, bir elcik, bir elcik. Biliyorum çok fazla teli yapamadım ama e, sonuçta burası Hypixel Skywars. Çok çetin geçer. Şöyle hop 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 hop. Hop. Hop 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 hop. Gördünüz, teli yaptım işte. Sen bana mı vuruyorsun? Hop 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 hop. Hop.
Hayır! Lan benim mousepad yan dönmüş. Ben de diyorum neden bu kadar küçük alan var benim mouse'umda. <laughs> Arkadaşlar mousepad dik dön, dikey olmuş. Böyle telefon tutar gibi. Diyorum neden ben bunu sağa doğru döndüremiyorum. Mousepad'i taşmışım. Oh. Oh. Bu arada arkadaşlar bana makro diyeniniz olacak illaki. Ama arkadaşlar bilin ki cidden makro değil. Nasıl böyle yüksek C P S yapıyorum derseniz scroll wheel click denen bir şey yapıyorum. O da bir <laughs> click sonuçta, yani makro değil. Çok yüksek C P S'ler yaptığım için e, bunu sonuncu ve Craft Rise'da yapamıyorum. Nedense bu aralarda arkadaşlar sonuncuya giremiyorum. Bir de aranızda başka giremeyen varsa lütfen e, bana yazsın. Beraber giremeyenler var. Şöyle şunu al. Şunu al. Şunu al. Şunu al. Hazır. <gasps> Bak bak ya beni öldüreceksin. Okum bitsin de. Hop hop hop. Hayır. Hayır. Yapamadım teli. Evet arkadaşlar, son partimize girelim. Ondan sonra bu arada arkadaşlar full merak ederseniz full full'de oynuyorum ben. Eskiden seksende oynuyordum. Oo full ne kadar şey diyordum. Sonra bir, bir kez ikinci kez oynadım full'de. Baktım alıştım. Daha rahat oluyor. Böyle bir iş yaparken daha rahat. Sen böyle bir iş yaparken bakıyorsun. Sadece birici görüyorsun. Adam gelmiş mi? Ne yapıyor? Geberdi mi? Öbür tarafa kaç kaç dakikalık yolun kaldı? Hiç göremiyorsun ama full fov'da hepsi.
Basalım. Hop. Speed'de telly yapılmaz. Niye bastım? <laughs> Speed'le telly yapmaya çalışan aklım. Bakın görün içi. Gözler mat. İçeriği göstermiyor. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi konuşmayı unutmuşum. Hop. Şok. Korkak. Çık çık çık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.